Sunuyoruz.
Cumhurbaşkanı ve AK Parti Genel Başkanı Recep Tayyip Erdoğan yılın ilk günlerinde ekonomiyle ilgili güzel haberler aldıklarını belirterek enflasyonla mücadeleye verilen önemi her fırsatta vurguladıklarını söyledi.
Yılın ilk günlerinde ekonomiyle ilgili de güzel haberler aldık. İhracatta 262 milyar dolarla Cumhuriyet tarihimizin rekorunu kırdık. Geçen yıla göre ihracatımız %2,5 oranında artış gösterdi. Bizi en fazla sevindiren rakamlardan biri savunma ihracatımızın 7 milyar 154 milyon dolarla tarihin en yüksek seviyesine çıkmasıydı. Bölgemizdeki sıcak çatışmalara ve küresel piyasalardaki belirsizliklere rağmen bunları başarmamız ayrıca takdire şayandır. Enflasyonla mücadeleye verdiğimiz önemi her fırsatta vurguluyoruz. En büyük baş ağrımız olan enflasyonla ilgili artık düşüşün başladığını görüyoruz. Haziran'da girdiğimiz dezenflasyon süreci hamdolsun devam ediyor. 2025 senesinde enflasyon hedeflerimizi tutturma konusunda umutluyuz. Enflasyon düştükçe alım gücü de artacağı için milletimizin sıkıntıları biraz daha hafifleyecek. Bunun için biraz daha sabredecek, kararlı duruşumuzu bozmayacak ve sonuçta 85 milyon hep beraber, hep birlikte kazanacağız.
AK Parti Türkiye Büyük Millet Meclisi grup toplantısında konuşan Cumhurbaşkanı Erdoğan, geleceği güvenceye almak için çalıştıklarının altını çizdi.
Milletim kalbini ferah tutsun. Ne yapıyorsak akılla ve incelikli bir stratejiyle yapıyoruz. Günü kurtarmak için değil, geleceğimizi güvenceye almak için çalışıyoruz. Türkiye emin ve ehil kadroların yönetiminde güven içindedir. Türkiye Cumhur İttifakı'nın mihmandarlığında menzile mutlaka varacaktır.